Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 7 Mayıs Cumartesi Ankara yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Ankara'da 10 koşulu bir programımız var. 2 altılımız olacak. Birinci altılı ganyanımızda bir tane banko adayım olacak. İkinci altılı ganyanımızda yani banko tam değerlendireceğim safkanlar var ama yani rakip hanesinde gördüğüm safkanlar da var. Gene de cüzi bir şablon önereceğim sevgili dostlar. Tuttuğum safkanları sizlerle paylaşacağım. Cüzi bir bankosu olacak ama cüzi bir şablon ortaya çıkacak. Bakalım inşallah mutlu sona ulaşırız. Evet, dün biliyorsunuz İstanbul'da 5'te kaldık. 1280 lira para verdi. Bursa'da o kadar pek başarılı olamadık. Verdiğimiz safkanlar gerçekten kötü koştular sevgili dostlar. Hep plasa atlarımızın geldi. Bankomuzu değerlendirdik. Ha bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Yani ben burada birazcık bazı yorum yapan sevgili dostlara da sesleneceğim burada. Yani bazıları bizler mesela çok erken veriyoruz, yeri geliyor yarışları. Mesela saatlerimiz şu anda 1.30 oldu. 1.33'ü gösteriyor. Daha hala yarışların üstünde çalıştım. Sizlere daha iyi yararlı olabilmek için bir şeyler aktarmaya çalışıyorum ama bunu gerçekten emek hırsızlığı yapan çok arkadaşlarımız var. Neredeyse bizim şablonun aynısını karışık bir şekilde sizlere iletiyorlar ve de bizim bankolarımızı değerlendirip tamam belki kendi de tutuyordur ama yani bu kadar tesadüf olamaz. Bayağı takip ediyorum. Ya sen de kardeşim yani erken ver. Kalkıyorsun herhalde bütün herkesi dinliyorsun, ondan sonra karışık bir şekilde bir şeyler vermeye çalışıyorsunuz. Var yani böyle arkadaşlarımız, yani ilginç diyorum. Yani hakkımıza girmesinler diye düşünüyorum ben. Belki de tesadüftür, bilemeyeceğim. Neyse yani biraz canım sıkıldı bu konudan. Yani bayağı bir takip ettim. Gerçekten yani olmuyor. Yani bu kadar da tesadüf olacağını da düşünmüyorum. Ayıp yani. Ayıp diyorum. Emek hırsızlığı yapan arkadaşlar için sesleniyorum buradan. Evet, birinci koşumuza başlayalım. Birinci koşumuz saatlerimiz 13.30'u gösterdiğinde bir maiden koşu, 2 yaşlı İngilizlerin 900 metre çimde mücadele verecek 8 safkanımız yer alacak sevgili dostlar. Evet, koşuya şöyle bakıldığı zaman yarış hayatlarına gerçekten güzel ikincilikler çıkartıp üçüncülük çıkartan hem kumda hem çimde iyi koşular sergileyen safkanlarımız var. Ben ilk çim yarışında iyi bir koşu çıkarttı. Şartlı bir de 1000 metre çiminde Ercan Çankaya'yla Yani ilk startı olduğundan güzel bir ikincilikle ayrıldı. Şimdi Ahmet Çelik'le ben 3 nolu safkanımızın ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Benim banko adayım olacak sevgili dostlar. Evet, yine aynı şekilde aynı gün şartlı bir de bir mücadelesi vardı. Yine 1000 metre çiminde. O da bir üçüncülük elde etti. Mehmet Keskin'le 55 kilo ile start alacak. Şimdi değişen jokey ile Fatih Rüstem Bebek'le start alacak olan Altınoğlu safkanımızda ciddi rakibidir ama dişi olduğundan dolayı ben geri planda bıraktım. Ben 3 nolu safkanımızın hem aksiyon olarak hem koşu stili olarak çok beğendim. 3 nolu safkanımız benim banko. Burada ikili deneyecek arkadaşlar 4 ve 6 nolu safkanları arkasına bağlayıp bir ikili deneyebiliriz. Ben deneyeceğim sevgili dostlar. Bir de şunu diyorum, yani ben her zaman ikili öneriyorum sevgili dostlar. Bugün mesela Bursa'da önerdiğim ikili, dikkat dediğim altının üstüne basarak önerdim. Bir nolu safkanımız. Sonra 2 ile 4 favori çıkacak demişiz. Sigorta olarak yaparım dedim ama 6 ile 1'i ben çok önde tutuyorum. Altının zaten kazanmasını bekliyorduk. Güzel bir başlangıç yapmıştık Bursa'da. Ama gerisini getiremedik. Olsun, yine de ufak bir şeyler almış olduk. Evet, ikinci koşu şartlı 4. 4 ve Kore İngilizlerin 2000 metre kumda mücadele verecek 6 safkanımız burada kayıtlı. Birinci beşlik ayrımızda burada start alıyor. Halukan bu grupla ilk defa start alacak sevgili dostlar. Evet, Allo'ya gelindiği zaman bilinen stiliyle çıkıp liderlik isteyecektir. Çıkıp bitirmeye çalışacaktır ama burada ben iki safkan yeterli. Punch Mahal ve Şanlıtay Mehmet Akyavuz'da benim etkili koşmasını bekliyorum. Bu iki safkanı ben ayırmayacağım. 4 ve 2 benim tercihim olacak bu koşuda. Evet, üçüncü koşumuza geçelim. Handikap 15 dişilere mahsus 4 yaşlı Arapların 2000 metre kumda mücadele verecek 8 safkanımız yer alıyor. Bir safkanımız ekürü, o da kim? 5 nolu Tatlım Tatlım Eli, 7 nolu Ömrüm Evrim olacak. Evet, koşuya gelince Ömrüm Evrim tatlım tatlıma fedailik yapacaktır. Çıkıp bir kulvar çekme avantajıyla, yani bu koşuları gerçekten iyi beceren bir safkanımız. Önü ayağına da çok seri bir safkanımız. Çıkıp bir liderlik alacaktır. Yani sonuna kadar, viraja kadar, yani 4-5 boyla da virajda dönebilir sevgili dostlar. Tatlım tatlıma bu koşu yarayacaktır. Ben 5 nolu tatlım tatlım ekürler ilk tercihim. İkinci atım 2 nolu ablasının gülü Mehmet Salih Çelik'le. 3 nolu Yaban Arası yavaş yavaş toparlanıyor sevgili dostlar. Bu safkana dikkat ve 1 nolu Asil Nefes diyeceğim ben. Buradaki sıralama 5 başta olmak üzere 2, 3 ve 1 nolu safkanlar benim tercihim olacak 3. koşuda.
Evet, dördüncü koşumuza geçelim. Kısa vade 6-1 koşu. 3 yaşlı İngiliz'in 2000 metre kumda mücadele verecek 5 safkanımız yer alıyor. 7 plasa ve 1. üçlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, birbirlerine bir iki sefer koşan safkanlarımız da bir arada olduğu bir koşu. Son koşusunu biliyorsun. Kara Akrep'i ben önerdim bir safkanda. Mert Ali Solmaz'la kazanmasını bildi sevgili dostlar. Son koşusunda 2100'de. Şimdi değişen jokey Akın'la start alacak. Ama ben burada iki nolu safkanımızdan Gökhan Kocakaya ile etkili bir koşu çıkartmasını bekliyorum. İlk tercihim. İkinci atım 5, sonradan bir nolu Kara Akrep diyeceğim. Bu üç safkanı ayırmadan kuponumda şans vereceğim. 7 plasaya geldiğimiz zaman banko adayımız 2 nolu safkanımız olacak. Bir Leonard temsilcisi Gökhan Kocakaya ile ikili bozacağını da düşünmüyorum sevgili dostlar. Bunu da dile getireyim. Evet, 5. koşu ikinci altılı ganyanımızda burada start alacak. Handikap 15 dişiler ama bir koşu 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kumda mücadele verecek. 9 safkanımız kayıtlı sevgili dostlar deklere. İkinci altılı ganyanımız evet iyi bir koşuyla start alacaklarını düşündüğüm safkanlar ilk çim yarışında birincilikle tanıştı. Etkili bir koşu çıkartan 4 nolu safkanımız Ankara'da 1600'de Saadettin Boyraz'la yani gerçekten yani boyunla da olsa Harlan Trak o zaman çok çok favoriydi. Saadettin Boyraz'la çok sürprize imza attı. Neredeyse 24 ganyana geldi sevgili dostlar. Yine ben 4 nolu safkanımızdan çok etkili bir koşu bekliyorum. Çünkü grup da dişi. Ben yine ikinci birinciliğine uzanabilir sevgili dostlar. Çünkü erkeklerin arasında bir mücadelesi vardı. Yani Harlan Drak dediğimiz safkan burada olsa yine sürülerek favori çıkacaktır. Ben 4 nolu safkanımızın 1-2 adım önde tutuyorum. İlk tercihim. İkinci atım 7 nolu Bangır Bangır. İlk çim yarışında bir yedincilikle ayrıldı ama bu bizi aldatmasın. Yarın daha etkili koşacaktır Harun Kılıçarslan'la. Mutlaka değerlendirelim. Sonradan 1 nolu safkanımızda ben bu koşuda göz ardı etmeyeceğim. Sıralamam 4, 7 ve 1 benim tercihim olacak. İkinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, 6. koşumuz şartlı 5-1 mücadele. 4 ve yukarı Arapların 1600, 1500 metre kumda mücadele verecek. İkinci beşli ganyanımız da burada start alıyor. 7 safkanımız yer alacak. Evet, bilinen stille 7 nolu Katan, Müslüm Çelik'le ilk kulvar avantajında önlerde çıkıp liderlik alacaktır. 1 nolu Zafer Meydanı Gökhan Kocakaya ile 3 kulvar avantajı da onun da bulunuyor. O da önlerde gitmeye seven safkan Yiğit kardeş de bunun arkalarına yatacaktır. Büyük ihtimalle ya 7 alacak kafayı ya 1. Arkasına da 5 nolu Yiğit kardeş dolanıp gelip Arkalarına yatacaktır. Bekleyecektir son düzlüğe kadar sabırla bekleyecektir sevgili dostlar. Evet, buradaki sıralamamız şöyle olacak. 5 nolu Yiğit Kardeş, 1 nolu Zafer Meydanı, mutlaka değerlendirin, 4 nolu Tumbul Çiçeği ve de burada enteresan bir safkan söyleyeceğim. O da Vedat Abiş'le Mazlum Kral'a çok dikkat diyeceğim ben sevgili dostlar. Ben göz ardı etmeyeceğim. Buradaki sıralamam 5, 1, 4 ve 2 nolu safkanlar olacak. <clears throat> Evet, 7. koşumuza geçelim. 7. koşumuz ikinci dörtlük ayımız burada start alıyor. Grup 1 koşu Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusu olacak. 4 ve yukarı Arapların 1600 metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Son bu koşuyu Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusunu Ankara'da Hızlı Ahmet kazanmıştı Barış Kurdu'yla. Ondan önce de Kara Mustafa'yla Özcan Yıldırım kazanmıştı. Yine Kara Mustafa bu koşuda koşacak. Evet, gruba bakıldığı zaman ben burada Yeltay Mehmet Kaya'yla çok etkili bir koşu çıkartmasını bekliyorum. İlk tercihim ikinci atımda 12 nolu Sertberk sevgili dostlar. Yani daha hiç geçen olmadı bu safkanı. Gerçekten müthiş bir safkan. Ben 10 ve 12 benim burada önceliğim olacak. Bu grupta söz sahibidir bu iki safkanda. Sertberk tabii ki sürdürerek favori çıkacaktır ama Yeltay'da yabana atılmayacak bir safkanımız. Ona ciddi bir rakiptir. Mehmet Akyavuz'a 8'de 8 yapacak mı? Yani sabırsızlıkla bu koşuyu bekleyeceğim yarın. 12 ve 10 benim bu koşu için yeterli olacağını düşündüğüm safkanlar. Evet, 8. koşumuz bir maiden. 2 yaşlı İngilizlerin 900 metre çimde mücadelesini izleyeceğiz. İkinci üçlü ganyanımızda burada start alacak. Evet, burada da bakıldığı zaman ben Galia'dan Mehmet Nuri Sunkar'la start alacak. İlk çim yarışında 900 metre çiminde güzel bir üçüncülük elde etti. Ahmet Çelik de start almıştı. Yaparsın oğlu Mane Niko hemen onların arkasında bir üçüncülük elde etti ilk yarışında. Ben Galia'dan yarın iyi bir koşu gelecektir. Altınoğlu safkanı benim ilk tercihim. İkinci atımda 3 nolu safkanımız ilk Şanlıurfa'da yarış hayatına başladı. İlk defa geliyor yani bu piste, hem çime de çıkacak. İşman'la buluştu. Gezzal'dan etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. Üçü de göz ardı etmeyeceğim. Ve de bir nolu Berke Ağa diyeceğiz. Ahmet Çelik'le 6, 3 ve 1 bu koşu için yeterli olduğunu düşünüyorum.
Evet, 9. koşumuza geçelim. 9. koşumuz handikap 15 4 ve Kore İngilizlerin 1300 metre kumda mücadele verecek 6 safkanımız yer alıyor. Evet, ben burada abisinin gülünden Mehmet Salih Çelik'le Adana'da handikap 15'i kazanarak 1400'e önerdiğim bir safkanın üstüne basarak önermiştim. Beni de yanıltmayarak koşuyu da kazanmasını bilmişti. Ben abisinin gülünden yine etkili bir koşu bekleyeceğim. İlk tercihim Altınoğlu safkanımız. Sonra 2 nolu Dartangan diyeceğiz sevgili dostlar. Yeri geldi banko olarak değerlendirdiğim bir safkandı. Ama maalesef ikincilik, dördüncülük çıkartan bir safkanımızdı. Serkan Yıldız Aprant arkadaşımızı 2 ile göz ardı etmeyeceğim. 4 nolu safkanım da Ahmet Çelik'le bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir. Mesafe kısa, kulvar 1 önlerde gidecektir. 4'ü de es geçmeyeceğiz. Ve de 1 nolu Flash Pass diyeceğiz. Enver Şimşek'le etkili koşmasını bekliyorum. 34 günlük bir aradan sonra pistlere geri dönen biri de es geçmeyeceğim. 6, 4, 2 ve 1 bu koşuda önereceğim safkanlar. Evet, 10. koşumuz satış 2 bir mücadele. 4 büyük Arapların <clears throat> 1400 metre çimde mücadele verecek 11 safkanımız yer alıyor. Evet, ben burada iki safkan yeterli gördüm. Onlar kimler? Kale Barajı aslında kazanma çok yakın, bankoda değerlendirecektim ama burada 8 nolu safkanımızdan Müslüm Çelik'le start alacak olan yaptığı son koşusunu tekrar izledim İstanbul'da. 1200'de iyi bir koşu çıkarttı gerçekten. Şimdi ilk defa Ankara pistine, ilk defa demeyeyim yani Ankara pistine geliyor diyeyim. Öyle söyleyeyim. 8 nolu safkanımızdan ben Kale Barajı'na çok ciddi rakip olacağını düşünüyorum. 7 ve 8 benim bu koşu için tercihim olacak sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım Ankara şablonum buydu. Herkese bol şanslar diliyorum. Tabii ki hemen videomun altına bir beğen butonuna basmanızı önemli rica ediyorum. Yorum bırakarak da bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi esirgemeyin sevgili dostlar. Herkese bol şanslar. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle tüm sevdiklerinizle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet, İzmir koşularımız var. İzmir koşularında yarın gündüz yayınlayacağım. Maalesef yani onda koşuda daha inceleme aldığım zaman bayağı uzun sürecek. Çünkü gerçekten yorgun, saatlerimiz 2'ye geldi sevgili dostlar. Esne esne yorum yaptım. Sizlerden de özür diliyorum. Kusura bakmayın. Tekrar tekrar herkese bol şanslar. Allah'a emanet olun. İnşallah tuttuğunuz safkanın ayakları düz basar. Kazanan şanslı kalemler bizim ailemizden çıkar diye düşünüyorum. Allah'a ısmarladık.